Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Car Simulator'ın tövbe tövbe yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar sesini kısacağım, benim sesim duyulmayabilir. Bereketle. Arabadan boğa sesi çıkıyor. Bir de ısmı yazıyordu lan arada. Truck Simulator'ın yapan şirketin oyunu bu da. Bence yine iyi becermişler. Ama bir şartla böyle çok gerçekçi yapamamışlar. Yani plak, her arabanın plakası falan olsaydı. Mesela New York City'nin New York City'nin New York'un işte şeylerini yapsalardı. Bildiğimiz New York City. Tamam, mesela şey yapanlar gibi, neydi o ismi? Oyunun ismi neydi? Oha. Oha. Arabamız takla attı yalnız. Change tire. Ben bu arabayı çok sevdim arkadaşlar. Buradan mübarek boğa sesi çıkıyor hayvanlar. Ve acayip hızlı gidiyor. Yani normalde hızlı gidiyor. Abi DK10 nedir la? Plakaya bakın ya. Ve araba acayip kayıyor yani. Galiba oyunun sorunu. Ferrari'ye çok benziyor ama araba. Mübarekten boğa sesi çıkıyor. Oha, araba uçuyordu. Bu 5 bölümlük bir seri olacak. Şey gibi söylememiş olabilirim de. Truck Simulator 5 bölüm olacak. Bu da 5 bölüm olacak. Drive slow. Oha. Oha nes. Oha lan. Oha nes. Neyse yani. Oha nes ne lan? Bir an kafadan gitti öyle. Oha nes dedim. Oo. Oho. Dur lan. Ben burada yüksek hız yaparım. Slow demiş de Allah'ım. Yine oyunu aslında yani bir GTA 5 farkına la Türkçe söyleyerek. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım.
Neydi? Küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak. Uy, uf uf. Hızız. Hıza basıyor şu anda. Ama galiba araba çok hızlıyken hareket etmiyor. Zor hareket ediyor. Şu anda var ya hiç hareket etmiyor. Oy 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 oy. What? What the dediğin? Dur şu arabayı çok sevdim. S. La boğa sesi çıkıyor arabada mı? Ama bunun kontrolü kolaya benziyor da yine zor hareket ediyor. Abanıyorum. Yine uçmasın diyecektim de uçuyor araba. Bu da gitti. Tek doğru düzgün. Oo, bu araba yok. İyiymiş lan. Acayip kayıyor ama. Bugatti LMS SGS. Ama acayip kayıyor lan. Dur abi bekle. Araba çok acayip kayıyor. Şu anda oğlum hareket etmiyor la. Basıyorum basıyorum zor gidiyor. Abi bu arabada bir sorun var ya. Gazı bıraktım. Bakın gaza basıyorum. Diğer tuşa basıyorum zor gidiyor. Gazı bırakıyorum. Vay be. Vay anam vay. Bunlar da mı gelecekti başıma? Bu zaten gebermişti galiba. Cat. Aa, cat. Kedi. Lucky. Dur la ben bu arabaya sinir oldum. Wow. En iyi araba bu lan. Şu anda çok heyecanlıyım. Araba zıt yöne gidiyor. Bak sağa bastım. Bir an sola gitti, gördünüz mü? Araba yanıyor lan. Ben bu arabayı da deşerim. Bekleyin 5 dakika sonra bu arabayı da deşerim. Oo, bizim yer. Trailerına. Şuradan son hızda uçacağım arabayı böyle. Lan lan lan. Bu arabayı da deştim. Bu da gittik. Bu da gitmiş. Bu da gitmiş. Bu da gitmiş. Tek bu kalmış. Bu da boğa gibi zaten.
Uy, bu araba da yalnız gitti. Hadi be, gitmedi. Boğa sesi çıkarıyor bu araba. Mum sesi çıkarıyor araba. Bereketli araba. Uy. What the? O neydi ya? İçinden geçtim binanın. Vay bereketli. Bu gidik, bu da gidik, bu da gidik, bu da gidik. Şu zeki arabayı çok sevdim ya. Acayip yüksek hız yaptım lan. Bina. O zaman bu oyunun kötü bir şey varmış. Hiçbir yeri gerçek değil. Görüntü olarak sadece. Ama ya ne güzel yüksek hız yapmıştım. Dur. Ben buradan yüksek hız yaparım. Bekle. Yanlış tuşa bastım. Hız limiti 100. Oha, ben giderim ben buradan. Uuu, burası kötü. Dur dur, ben buradan gideceğim. Ben buradan koyarım ben. Dur dur, hızlanacağım hızlanacağım. Oh. Ne oluyor lan arabaya? Araba yani deşildi. Bak, arabaya baksanıza parlıyor ya. Ama yanıp sönüyor araba yani. Abi ya arabayı... Durun arkadaşlar, bir şey göstereceğim. Şu arabayı yine boğa gibi, yine zaten her zaman gibi. Ben bu arabayı şuraya bir götür. Arkadaşlar şimdi gaza basıyorum. Yani inan inan. Şimdi hala gaza basıyorum. Hareket ettiriyorum. Şimdi gazı bırakıyorum sağa. Ve böyle araba atıyor yani driftini. Aniden şey yön değiştim. Bakın arkadaşlar şimdi yine hızlandım. Gazdayım şu anda. Şu anda gaza basarak hareket ediyorum. Şimdi bıraktım sağa. Ya abi ya sen niye çıktın lan önüme? Tüm arabaları değiştik. Ama bu araba da yani boğa gibi ses çıkarıyor ya. Ya yine onu yaptım lan yanlışlıkla. Oha, arabanın arkası kalktı. Şuraya geçecektim de. Bu araba yani boğa gibi. Bir de Mini Cooper. <laughs> Oyuna Mini Cooper gelse çok komik olur. Neden diyorsanız ben öyle istiyorum. Ya polis kanka önümden çekilsene. Silahlarını sıkamazsın bana, haksızsın.
Uf! Araba yine değişildi yalnız. Benim sevdiğim K arabası nerede, bu mu? Bu muydu? Catty. Cats yani. Bu araba da çok kayıyordu galiba. Acaba bu arabada oluyor mu yoksa arabanın hatası mı? Dur, ben buradan geçeceğim. Belki eski arabamı bulurum. Drift çekiyorum yalnız. Woo! Arabayı gördünüz mü? Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.